Herkese merhaba dostlar. Bugün THULL marka Arcalis TG238C modelini inceleyeceğiz. YouTube'da herhangi bir videosuna denk gelemedim. O yüzden almak isteyen arkadaşların bu videoyu izleyip bir fikir sahibi olabileceğini düşündüm. Ben aldım denemek için. Bir bakacağız. Kötü gelirse iade edeceğim. Zaten sponsor falan değil. 17 abonelik kanalın neyine sponsor olacaklar. Yani bir bilgi olsun diye. Çünkü gerçekten YouTube'da aradım, videosu yok. Yeni bir marka galiba. Özellikleri 23'e 8 inç ekranı var. Kavisli bir ekrana sahip. Full HD. FreeSync teknolojisini de barındırıyormuş. Oyun modu falan olduğunu iddia ediyor. Bakacağız, test edeceğiz. Bir iki oyunda da deneriz belki. Görüntü kalitesine bakarız. İşte ölü piksel var mı? Ghost sorunu çok mu? Yani illa ki ghost sorunu olacak çünkü uygun fiyatlı bir ürün. Büyük ihtimal yani çok olmasa yani biraz fiyat performans olsun yeter. Yani ucuz bir ürün. Herkese hitap edebilecek ekonomik bir ürün. Yani büyük ekranda oynamak isteyenler için bu video bir yol gösterir. Hem de monitörler çok pahalı. Yani iyi monitörler yani 6000 7000'den başlar. Hani orta seviye iyi monitörler 10.000 lira falan. Bu monitörün fiyatı 3200 lira. Yani gayet herkesin alabileceği bir monitör. O yüzden fiyat performans açısından hem renklerde iyi bir doygunluk alırsak hoşumuza gider. Evet, kutu açılışına geçelim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. İçinden bir tane adaptörü çıkıyor. Yani bir adet kullanma kılavuzu çıktı. Vidaları, aparatları çıktı. Ayak çıktı. Bu sanırım HDMI kablosu. Evet. Monitör bu şekilde. Şimdi kuruluma geçip hemen gelelim. HDMI kablosuyla bağladım. DisplayPort çıkıyor içinden ama benim laptopta DisplayPort olmadığı için HDMI ile bağladım. Biraz dolandım sayfalarda. Ghosting teste soktum. Yan tarafta görüyorsunuz zaten. Burada kendi laptopum var. Onun da ekranı IPS 144 Hz bir ekranı var. Yani renkleri hemen hemen aynı. Hatta monitörün renkleri daha da canlı. Gördüğünüz üzere daha kırmızı.
Böyle daha canlı gösteriyor renkleri. Bu da IPS monitör. IPS monitör de yani yakınlar ama bir tık daha VA monitör olduğu için, VA panel olduğu için renkleri bir tık daha canlı IPS'e göre. Yani renk konusunda gayet tatmin olursunuz bu fiyata yani tabii ki. 3200 lira civarında satılıyor şu an şey. Görüntü olarak da bu şekilde. Yani masanız küçükse benimki gibi 24 inç gayet yeterli olacaktır. Hani 27-32 gibi piyasada bir sürü monitör çeşidi var. Onları yani almamanızı öneririm. Sığmaz eğer küçük bir alanınız varsa. Yani 24 gayet yeterli oluyor. Ghost olayına da şöyle değinmek istiyorum. Yani ben çok rekabetçi oyun oynayan birisi değilim. İşte Valorant'mış, CS'ymiş. Arada girip oynuyorum da hani öyle profesyonelce kasmıyorum. Yani profesyonel bir şekilde bunu yapıyorsanız yani ya da çok önemsiyorsanız bu işi, hani insanları şey yapayım diye. Yani ghosting problemi bir tık var, hani yok değil. Zaten görüyorsunuzdur şu an. Yani bir tık ghost problemi var. Ghost problemi dediğim gibi bir tık var ama yani bu fiyata bu şey çok yani kabul edilebilir yani. Çok ucuz fiyatı zaten. Hani amacınız büyük ekranda oyun oynamaksa, hani küçük laptopunuz varsa büyütmek istiyorsanız yani bunu göz ardı edebilirsiniz hiç. Çok fazla bir ghosting olduğunu düşünmüyorum. Zaten bunu oynarken de fark etmiyorsunuz. Birazdan CSGO'ya da gireriz. Orada da test ederiz. Yani ben kaç aydır diğer laptopta oynuyorum. Onunki onda daha azdır büyük ihtimal buna göre ghosting. Bunu da test ederiz, görürsünüz. Bu arada alacak arkadaşlar şunu da bilsin. DisplayPort çıkışınız yoksa HDMI ile bağlarsanız 165 Hz, yani vaat ettiği 165 Hz'i vermiyor. 120 Hz'e kadar verebiliyor. Vaat ettiği 165 Hz'i veremiyor. HDMI ile bağlarsanız 120 alırsınız. Benimkinde de DisplayPort çıkışı yoktu. HDMI ile bağladım. Şu an 120 Hz'de çalışıyor. Yakın zaten, çok bir fark yok bence. Yani dediğim gibi bu rekabetçi oyunları ne kadar taktığınızda, ne kadar oynadığınızda, yani profesyonel, zaten profesyonel oyuncunun iyi monitörü olur. Yani bu monitörü şu an izliyorsanız zaten hani ucuz bir şey arıyorsunuzdur. Ucuz ve fiyat performans bir şey arıyorsunuzdur. Şimdi bir ölü piksel testine de sokacağım. Bakacağım piksellerinde bir sıkıntı var mı? Evet, şu an ölü piksel testindeyiz. Gördüğüm kadarıyla evet, herhangi bir ölü piksel şu an gözüme çarpmadı. Monitörün gerçekten yani şu an tabii daha ilk gözlemim ama yani fiyatına göre gerçekten iyi bir monitör olduğunu söyleyebilirim. Evet, şu an test ederken iki tane ölü piksel yakaladım. Evet, CSGO'da test edeceğiz monitörü. Dediğim gibi iki tane ölü piksel buldum ama iadeyle falan uğraşmak istemiyorum. Renklerinden falan çok memnun kaldım. Şu an kamerada ne kadar iyi çıkıyor bilmiyorum ama renkleri çok doygun ve güzel. O yüzden hiç iadeyle falan uğraşmak istemiyorum.
Yani şans işi bu teknoloji. Siz alırsınız çıkmaz. Bende çıktı bir iki tane var şu an. Bir de hatta tam ölü piksel de değil. Birisi şey. Bu sıkıştırılmış piksel diyorlar. Tam siyah da değil. Ama bir tanesi siyah. Artarsa garantiye yollayacağım. Şu an renkleri ve büyüklüğü beni tatmin ettiği için iade etmeyi düşünmüyorum. Yani büyük ekranda da oyun zevki gerçekten daha iyi oluyor. Şu an vuramıyorum ama bir yandan konuştuğum için silah da almamışız gerçi ya. Yani dediğim gibi telefonda renkler şu an bakıyorum çok iyi çıkmıyor ama şu an renkler gayet iyi. Yani çok canlı renkleri. Zaten VA panel olduğu için renkleri canlı. Hani farklarını biliyorsanız en canlı renkleri veren panel VA panel. IPS daha gerçek renkleri veriyor ama canlı renk konusunda VA daha canlı. Dediğim gibi monitör bu fiyata alınır. Yani çok şu an şu özelliklerde başka bir monitör yok yani. En ucuzu bu. Şunu 200 liraya aldım ben şu an. İleride zaten sürekli artıyor biliyorsunuz ekonomik durumları. Yani ekonomik durumlar kötü olduğu için herkesin bütçesi yetmeyebiliyor her şeye. Yani iyi bir monitör şu an üst düzey bir monitör 10.000 liradan başlıyor. Orta seviye bir şey alayım deseniz 7.000 8.000 lira vermeniz gerekiyor. Yani büyük ekranda oynayayım. Rekabet çok kasmıyorum. Yani rekabetçi de bence kötü değil yani. Profesyonel oynamıyorsanız gayet yeterli yani. Yani 165 Hz zaten. Eğer DisplayPort takarsanız 165 Hz de alırsınız. Ben şu an 120 Hz alıyorum. Gayet iyi bence alınır yani bu fiyata. Ölü piksele benim şansıma ölü piksel çıktı. Dediğim gibi garantiye şey olursa garantiye yollayacağım. Artarsa. Artmadığı da oluyor tabii genelde. Artması zaten sıkıntı yok. Zaten belli bile olmuyor nerede olduğu. Son bir toparlayacak olursak monitör 3200 liraya satılıyor şu an. Bu fiyata bence alınabilecek en iyi monitörlerden biri. Kavisli ekranı var. 165 Hz yenileme hızı var. FreeSync desteği var. Gayet büyük. Masanız küçükse 24 inç yeterli olacaktır. Benim masam çok büyük değil. 24 inç alsaydım sığmazdı büyük ihtimal. Masanıza göre tercih yapın. Yani 24 inç de gayet yeterli. Hatta geriden bile bakıyorum ben. Göz bozar yani. Geriden sonra. Yani ekrandaki şeyleri de yakalayamazsınız çok büyük olursa. Bence alınabilir bir monitör. Sizi tatmin edecektir. Renk konusunda olsun, MS konusunda olsun. MS de düşük. 1 MS. Tabii çok profesyonel oyuncular zaten bu videoya gelmez. Yani ekonomik bir monitör bu. Ekonomik anlamda kaygısı olanlar böyle şeylere bakıyor. Böyle monitörlere. Bu videoda inşallah size yol gösterir. Bence alınır. Kötü bir monitör değil asla. Bu videoluk bu kadar. Diğer videolarda inşallah görüşmek üzere.